Selam dostlar. Bugün sizlere Nordisk'in çift kişilik yeni bir çadırıyla karşınızdayız. Bu arkadaşı indirimden almıştık. Bir önceki çadırımızın videosunu seyrettiyseniz hatırlarsınız. Daha henüz hiç açmadım bile. Bu diğer çadırla beraber karşılaştırdığımızda sıcak havalarda kullanabilecek olduğumuz bir çadır. Upland modeline göre daha yüksek bir çadır kendisi. İçerisinden ne çıkıyor? Yama paketi çıktı. Olası bir durumda çadır yırtıldığında ve bununla beraber çadırınızı tamir edebiliyorsunuz. Çadırın boyutlarına gelecek olursak genişliği 2.40, 2.40'a 1.60'lık çadır. Bunun güzel tarafı şöyle, birazdan size daha net şekilde gösterebilirim. Şimdi bu çadırın iç aksamını takmadan yazın sıcak havalarda sadece gölgelik olarak da kullanabiliyorsunuz. Yani bu ne demek? Şu Decathlon çadırını hatırlarsınız. Arpenaz 3, Fresh and Black'ler vardır ya. Onun sadece üstteki brandasını düşünün. O brandaya direkleri taktığınızda alt tarafını gölgelik olarak kullanabilirsiniz. Aynı mantık bunun için de geçerli. Wow. Bu arada epey <laughs> böyle çok oyuncaklı bir çadıra benziyor kendisi. Şu fermuarları açıktır. Açıkmış. Bunları kapatalım. Aa, bunu sermeyi unuttum. Ha bak, bunun güzel tarafı bu. Upland modelinde bu yoktu. Bunu nasıl koyacağız? Hadi böyle gelsin bakalım. Bence böyle olmalı. Evet. Şimdi normal şartlarda bu alt branda çoğu çadırdan çıkmıyor. Ama bu çadırda altlığımız çıkıyor. Tabii ben biraz bunu kirletmiş oldum. Şöyle yapsak. Üzerine sersem bence bir şey olmaz. O kadarcıktan da. Hop. Bu arkadaşımızı şöyle yerleştirelim. Bayağı oyuncaklı bir çadır kendisi. <laughs> Gece epey sis vardı. O yüzden şu an toprak inceden bir nemli. Şimdi çadırı ilk defa kurduğumuz için biraz sıkıntı yaşıyoruz. Ha, güzel. Bak şimdi paketi öyle tasarlamışlar ki uzun kazıkları buraya koyuyorsunuz. Kısa kazıkları da bu yan tarafa küçük bir cep gibi bir yer yapmışlar. Bu çok hoş. Çok güzel. Kullanışlı ve mantıklı.
Hadi ilk çaprazımızı şuraya doğru yerleştirelim. Ha, tık diye oturdu, güzel. Yanlış yapıyormuşum gibi bir hissiyat var. Hayırlısı. Vallahi oldu. Şu an bir şeye benzedi. Güzel. Tamam. Burayı da oturtalım yerine. Tamamdır. Evet dostlar, kurulumu tamamladım. 360 dönünce şöyle görünüyor. Kazıklarını henüz çakmadım. Onun için şu anda gerek duymadım. Kazıkları çakıp da yan taraftan gerdirdiğinizde çadır daha da gergin duracaktır. Şimdi elimde bir de şöyle bir parçası var. Bu iç aksan için gerekli olacak. Şöyle bir açalım bakalım arkadaşlar. Hop. İç genişliğimizle gayet güzel ve yeterli. İçeriden baktığımızda da böyle görünüyor. İçerisi gerçekten salon salon yani. Çok geniş. Her taraftan havalandırması var. Videonun başında bahsettiğim gibi bunu yazın sadece gölgelik olarak da kullanabilirsiniz. Hani şu alt tenteyle beraber, çünkü alt tenteyi şöyle ki şurada klipslerimiz var. Bu klipsler ile tutturup bunu yazın gölgelik olarak deniz kenarında vesaire de kullanabilirsiniz. Tabii hani pahalı bir çadırı deniz kenarında kullanmak ne bileyim hani bana çok fazla hitap etmese de yapacak olan arkadaşlara da başarılar dilerim. Sağdan soldan açtığınızda Her taraf gerçekten çok havadar. İşte bu yaz ayları için çok uygun dememizin sebebi bu. Şimdi şöyle. Çadırın iç aksağında farkındaysanız her taraf file. Hani üstteki astarı takmadığınızda gerçekten her tarafı çok rahat bir şekilde hava alacak şekilde dizayn edilmiş. Hani sağdan, soldan, önden, arkadan her taraftan açabiliyorsunuz. Hani buradan girip çıkamazsınız da hani ayakkabılarınızı hani buradan ulaşmak için dışarıya doğru kullanabilirsiniz. Şöyle kapatalım. Bir saniye. Tam yapamadım o işi. Tek elle. Şu yandaki sinekliğimizi de kapatalım. Güzel. Üst tarafta şöyle bir lamba açmak için bir yerimiz var. Tabii ben şuraya takmadım. Buraya taktığımız zaman üst taraf daha sabit duracaktır. Hala şu elimdeki parçayı nereye takacağımı arıyorum. Ama bulamadım. Bak şimdi. Dur, bir şey keşfettim. Daha doğrusu dışarıdayken arayıp da bulamadığım şey. Şöyle şu kırmızı çubukları takmıştım ya. Hani ondan sonrasında nereye takacağımı bulamamıştım. Bunların uç kısmında şöyle beyaz yerler var. Buraya o kırmızıya bakayım hangi tarafını takacağız? Yani burada. Bunları kırmızı çubuğa şöyle tık diye oturttuğumuzda çadırı içine biraz daha genişletiyor. Oldu. Güzel. Diğer tarafı da yapalım. Açalım önce şurayı. Bahsettiğim kısımlar şurası. Şu beyaz arkadaşı. O kırmızı çubukların ucunda böyle minik minik topçuk gibi bir şey var. O topçuklara oturtacağız. Epey gerdirdi bu arada çadırı şu anda. O topçuklara takmamız. Güzel.
Bu arada içerisi gerçekten çok geniş. Yani şöyle göstereyim. Şimdi kamerayı şöyle en uç tarafa doğru hop çevireyim şöyle biraz. Yerleştirdiğimde biraz aşağı doğru indireyim. Şu anda köşeyi görebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Dur, tripodu tam ayarlayamadım. Şimdi ayaklarım, benim boyum 1.80 arkadaşlar. Ayaklarım şu anda açık pozisyonda en aşağı kadar gidiyor. Yattığımda buradayım. Yukarı doğru kafamın üstünden nereden baksanız 15-20 santime yakın mesafe var. Çok geniş içerisi gerçekten. Tavan yüksekliğimize de bakacak olursak içeride çok rahat bir şekilde giyinip soyunabilirsiniz. Rahat rahat. Hadi biraz da dışarıya çıkalım. Dışarıdan size içeriği göstereyim. Tabii ben şu arkadaşı hala nereye takacağımı <laughs> bulamadım. Bunun sonrasında internetten bakacağım. İçerisinden bayağı bu telefon saklama gözü gibi bir şey. Bu nereye takılabilir? Vallahi bulamadım. Yok. Kesin bir yere takılacaktır da işte. Ben bulamadım yani. Dışarıdan baktığımızda da içerisi böyle. Bu arada rüzgarlı havalarda işte şuradaki ipleri açıp bunları da çekip sağa sola kazıklarıyla beraber çaktığınızda hem tentesi daha gergin duracaktır ve hem de daha yere sağlam ve sabit duracaktır. Ben şu an kazıkları çakmadığım için üstteki tente biraz daha böyle buruşuk kırışık duruyor. Onu çok fazla aldırmayın. Hah, yoruldum. O zaman şimdi sıra geldi çadırı toplamaya. Hadi bakalım. Nordisk'in Otra çadır modelini sizlerle beraber hem kurulumunu yaptık hem de incelemiş olduk. Ben şimdi çadırı toplayacağım. Kapanış konuşmasını önden yapayım dedim. Kanalı beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, arkadaşlarınıza önermeyi ve unutmayın. Çünkü sizlerin yorumları bizleri video çekme konusunda daha da fazla teşvik ediyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.